Evet doğru.
Rahat mı?
Ev çöküyor. Araba sokakta, arabalar olduğu yere hiçbir şey olmuyor. Sonradan eve kaldırınca arabaları da getirttirmişler. Hepsini almış araba. Lan gram arabalarda çizik yok.
Mansur Çalar'ın.
Nasıl bir şey?
Mansur Çalar var ya Ahmet bunlar. Sakarya'da falan çıkmış ya.
Ya arkaya ondan zaten bir şey olmuş.
Şey rezidans.
Şeydeki rezidans. Ya işte
Mansur Çalar
zaten Rönesans Hatayspor'un tesislerinde kalan Rönesans'ta o çok
Ankara Belediye Başkanı. Aynen.
Mesut Çay falan da konuştum oluyor. Bu şeyin adamın orada diyor. 34 site çok gidiyor. O benden sonra giren kiracı yok diyor.
Yayında mıyız? Yayındayız. Yayında mı?
Evet, sağ ayak çekerek geldik. Arkada aldık. Hadi.
Ha abi. Bilmiyorum ya.
Aynı şekilde ters ayak. Evet, yukarıda aldık. Hadi beraber.
Şu an tam kadroyuz abi. Eren yok. Eren Güler yok. Eren Çetin.
Önde, arkada. Kontrollü bir şekilde önde savurduk.
Belki.
Evet, açtık ayakları. Evet, ters aldık. Dışarıda aldık. Acele etme, evet, hadi beraber çıktık. Evet, aldık bu alanda. Boş bir alanda kal. Hadi silkele bakalım, ben de göstereyim. Evet, hareketli başladık. Evet, önde aldık. Geldi. Evet, biz çektik. Açtık ayakları, aldık yanlarda. Evet, esnedik önde.
Kimse yok abi. Eren yok, Eren Çetin.
Evet, yeterli. Önde aldık.
Hepsi
Ters ayak. Evet, esneyerek geldik öne.
Arda mı?
Arkada aldık. Evet, yeterli. Çöktük, kalktık.
Evet, kasıklar dışarıda. Ben bir şey demedim. Evet, içeride aldık. Evet, önde sorusu kontrollü bir şekilde. Arkada aldık. Evet, yeterli. Sağ ayak çekerek geldik seri bir şekilde.
Life Bursa'dan merhabalar değerli Bursasporlular. Yeşil Beyazlı takımın Özce İbrahim Yazıcı tesislerinde Mesut Şen sahasında gerçekleştirdiği günün ilk idmanı, hatta günün tek idmanı da diyebiliriz. Çünkü bu hafta tüm idmanlar gündüz saat 12'de başlıyor. Devam ediyor, başladı. Yanımda da sevgili Cemal Ekentok var. Cemal abi, Bursaspor'da Amed hazırlıkları devam ediyor. Oyuncu grubu da hemen önümüzde ısınma hareketleriyle karşılaşmaya
Antrenmana hazırlanıyor.
hazırlanmaya başladılar. Takımda bir tek Kerem Kök burada yok ve Eren Güler yok.
Eren Güler.
Diğer tüm takım burada. Neler söyleyeceksin bugün için? Başlayalım istersen.
Şu şeye baktığımızda futbolcuların tabii ki depremin nedeniyle herkeste bir moral düşüklüğü var yani. Ama takım olarak geçen haftada izlediğimiz antrenmanlarda, şimdi açılan antrenmanda da neşelerinin yerinde olduğu gözleniyor. Yani en önemlisi sakatların hepsinin gelmesi, takıma dönmesi. Bence en önemli olaylardan bir tanesi o. Özer takımla, <clears throat> Hasan takımla birlikte, Hasan Sabri Karaca takımla birlikte. Çağatay'ı sordum ben, merak ediyordum.
Evet, onu konuşuyorduk abi.
Çünkü yani mental olarak nasıl dediğim vakit iyi olduğu söylendi. Yani bunlar Bursaspor'un yani bir anlamda yeni transferleri gibi bakacağız. Bizim tahtamız kapalı. Açılmadığı için iki dönem yasağımız var. Birinci dönemi 3-5 gün sonra kapanmış olacak, atlatmış olacağız. Ama takımın iyi bir çalışma dönemi geçiriyor diyebilirim.
İdmandan önce de var mı başka kısa?
Bunlar hepsi öksürük. <laughs> Arkadaşların hepsi öksürük tutmuş.
İdmandan önce İsmail Ertekin de geldi yanımıza. Onunla da sohbet etme imkanı bulduk Cemal abi.
Evet.
Hocanın açıklamalarını nasıl değerlendiriyorsun?
Valla söylenenler tabii ki çok önemli, yani kritik bir günlerden geçildiği için Türkiye'de sadece bizim takımın değil, yani Türkiye'de bütün takımların durumu ortada. Yani Süper Lig'deki maçları da izledik, gördük. Yani üst düzeyde hiç kimse değil. Bir aylık aranın ardından lig maçına takım kent olarak nasıl motive olunacak? Elbette. Yani daha mesela diğer kaptan Yalçın'la da Konuştuğumuzda yani Mart ayında 6 maç,
Sıkışık bir süre var.
Nisan'da 6 maç, Mayıs'ta 3 tane maçımız var. Gerçekten çok sıkıntılı bir dönem içerisinde Bursaspor ki bu Mart ayındaki 6 maçlık periyot gerçekten Bursaspor'un ligde kalıp kalmayacağını, nereye gideceğini bizlere ortaya çıkartacak bir maç trafiği var. Gönül istiyor ki bu elbette en önemli maçımız şimdi bizim Amed maçı. Önemli olan Amed maçında ne yapacağız? Onlar elbette Bursaspor'a, Diyarbakır'da yaptıklarının bir bedeli olacaklar. Herhalde onlar da o bedeli burada görecekler. Bizim oyuncularımız nasıl o sıkıntıyı genç oyuncularımız yaşadıysa onlar da burada yaşayacaklar yani. Bunun başka bir izah tarzı olamaz.
Cemal abi, peki bu hafta sonu karşılaşma nasıl olur? Biletler de yarın çıkıyor biliyorsun ki. Maç gününe kadar satışta devam edecek. Bir tek Kuzey Kale Tofaş tribünü tarafı satışa açık olmayacak ki o da maç günü, eğer maç gününe kadar normal diğer biletler satılırsa orasında satışa açılacağı söylendi. Açıkçası sen tribünlerin tamamen dolacağını düşünüyor musun ve maç yayını alakalı ne söylersin?
Bence maç yayını nasıl Diyarbakır'da <clears throat> Ametliler devreye girip maçı yayınlatmadılarsa bence Bursasporlu olan yönetim, herkes, kenti yönetenler,
Sana bir pas geldi Cemal abi hemen.
herkes bence maçın yayınlanmaması için bir gayret içerisinde olması gerekir diye düşünüyorum. Yani hakikaten orada yaşananları hep birlikte, yani sonradan kulübün yapmış olduğu, Bartu'nun paylaştığı görüntülerle nasıl bir feci durumla takımın karşılaştığını hepimiz gördük. Yani ısınmaya çıkarken, soyunma odasına formalarını giymeye giderken oyuncuların yaşadıklarını, maç sonundaki davranışların hepsini gördük. Yerde yatan oyuncunun bile üzerine basarak devam eden stoperlerini de gördük biz.
Oyuncu gelmek istemiyormuş galiba Bursa'ya Cemal abi.
Gelmesin zaten. Yani ben saha içerisinde olsam ilk tekmeyi atacak insanlardan biri ben olurdum ona. Hakikaten insan üzülüyor yani 16-19 yaşında bir oyuncu, sen kasten onun üzerine basıyorsun ama orada asıl ayıp Türkiye Futbol Federasyonu'ndur. Öyle bir hakem atadılar ki Bal Ligi'nde sadece maç yöneten bir adamı oraya hakem olarak atadılar. Bence en büyük cinayeti Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Komitesi yaptıydı. Ama o komitenin de suyu kaynadı. Yaptıkları hatalarla bir anda kendilerini devre dışında buldular.
Evet, şimdi Bursa'daki maça da öyle bir hakem, Bursaspor'u koruyacak bir hakem atamalarını bekliyorum ben Merkez Hakem Komitesi'nden. Yani bazı olayları görmeyecek. Orada nasıl görmediler ödül olarak Diyarbakır'a milli maç verdiler Türkiye Futbol Federasyonu. Şimdi de aynısını yapmasını bekliyorum ben.
Bakalım Cemal abi bu hafta nelere kadir olacak? Yani sonrasında neler yaşayacağız? Ben tabii ki Bursaspor'a her zaman işte ulusal medyanın ya da işte Bursa dışındaki medyanın farklı gözle gördüğünü.
Sıcak sıcak bakmıyorlar hiç.
Yani ne olursa olsun bu maçta Bursaspor'la alakalı maç sonunda ulusal medyada hoş olmayan sözleri kesinlikle duyacağız zaten ama tabii bunlara da alışkın olmak gerekiyor. Bize yakışanı yapıp onları burada sürükleseydik göndermek olur herhalde yani.
Bence ya ben Bursaspor'u şu anki tecrübeli isimlerin takıma katılmasıyla yani verimleri gerçekten yüzde Özer'in %50'nin 50'ye yaklaşırsa Özer, diğerlerinin de diğerleriyle birlikte ben bu takımın başarılı olacağına inanıyorum. Çünkü artık gençler de yani ne diyelim 21 hafta mı? 21 haftalıkta bir deneyimleri var. O nedenle de deneyimsiz de diyemeyeceğim yani. İnşallah Bursa bizim istediğimiz bir alacağımız bir galibiyet bizi çok çok iyi bir duruma getirebilir. Çünkü düşme hattıyla aramızda çok az bir puan farkı var. Bunu Çorum'dan puan alabilseydik çok daha iyi olacaktı ama bu maçı bizim yani bu maç Sivas maçı arkasından Erok maçı yani bunlar gerçekten çok önemli. Üst üste yani üçer gün arayla oynanacak 3 maç Bursaspor'un durumunu da ortaya çıkaracak. Yani ilk başta bu maçtan bizim mutlaka bir 3 puan veya en azından 1 puan almamız şart gibi geliyor bana.
Cemal abi hani önümüz hafta sonunda tüm Bursa bu maçı bekliyordu zaten herkesin söylediği gibi.
Sadece Bursa değil, valla bütün Türkiye'de bekliyor. İstanbul'dan.
Evet gelecek yani İstanbul'dan gelecek olanlar varmış, Balıkesir'den gelecek olanlar, Kütahya'dan gelecek olanlar var.
Evet, evet. Yani anladığım kadarıyla bu paylaşımlardan sonra Bursaspor Kulübü'nün paylaşımlarından sonra ve bir de Batman'da bu gol bütün Türklere girdi lafından, paylaşımından sonra herkeste bir öfke var. Bu bir öfke patlaması yaşanacak. Ya İnşallah, inşallah da yani bu olaylarda da biliyorsun Bursa ilk şehidini Bursa verdiydi.
İnşallah olay olmadan kapatırız, kazanı kapatırız.
Onu da belirtelim. Teğmenimiz gittiydi Bursalı.
Cemal abi çok teşekkür ediyorum. Bize de ayrılan süre herhalde birkaç dakika var. Biraz da ortam sesiyle baş başa bırakalım. Sonrasında veda etmiş oluruz.
Gördün mü? Çektim mi?
Yok, çekmedim. Niye çekeyim?
Sürekli şey boş oyna. Böyle başladı. Evet. Şimdi. Adama. Başlangıç pozisyonu yanlış aldı. Bekle. Evet. Bekle. Nereye baskı olursa, buradan gelirse kalemizi dönüyor. Bu kaleye. Evet. Geldi. Evet. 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 Daha önce geldi. Bu geliyorsa %100 gelsin. Zaten Enes geldi oraya. Evet. Arada kalırsan olmaz. Cenk tut biraz götür vurdur bir saniye bak. Evet. Basma basma. Aşağı kaleye vur. Murat geliyor. Ya Barış, ileride adam oynar. Bakalım arkada gel. Enes arkaya dikkat. Orayı kapatıyor zaten. Evet. Oraya baskıya geleceksen evet. Gel. Seçkin. Hasan da tek kalsın. Öndeki ikili görev yeşillerde. İki arkada iki önde. Bak ikiniz başka şey tamam mı? Zenki. Baskıya geliyorsa sen buradan arkadan Bilal geliyor zaten. Adam mı? Baskı önemli burada evet. Oyna. Evet, Bilal yönet oradan. Evet. Geldin böyle olmaz. Evet. Aferin. Seçkin sen de hemen buraya. Yan yana devrin. Dön. Baş. Bravo Yeşil. Dinle.
Düz yap dinle. Güzel bak arkadan Baştan Cenk'i kapat. Biri. Seçkin Cenk'i kapat. Hayır baş. Seçkin Bilal gidiyorsa bir tane adam ya buna geleceksin. Baştan Cenk'i kapat. Evet. Evet. Kaleye gel. Evet. Oyna. Seçkin. Evet. Bravo. Merkezde, merkezi kapat başla. Bak yukarı, bravo eşit. Bekle. Baskıya geleceğim. Hey! Seçkin, Bilal gidiyorsa adama. Oyna adama, adama.
Yayını kapatalım. Kapat. Aşağıdan kes.